Merhaba masal severler. Uzun zaman beklediniz. Bugünkü masalımız Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm. Bir Azerbaycan masalı. Başlayalım masalımıza. Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm, aç kapıyı ben geldim. Dilimde türkü, boynuzumda ot, mememde süt getirdim. Var varanın sürsürenin, vay haline izinsiz bağa girenin. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğinde tıngır mıngır sallanırken. Evet, bu ülkede insan az, hayvan çokmuş. Bir keçiyle üç yavrusu yaşarmış. Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm. Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm, aç kapıyı ben geldim. Dilimde türkü, boynuzumda ot, mememde süt getirdim. Keçi her sabah otlanmaya gider ve çocuklarını evde bırakırmış. Bir sabah yine otlamaya gitmiş. Otlamaya gitmiş ve eve gelmiş. Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm koşa koşa sevine sevine kapıya gelmişler. Kimdir o gelen? Şengülüm, Şüngülüm, Mengülüm, aç kapıyı ben geldim. Dilimde türkü, boynuzumda ot, mememde süt getirdim. Şengülüm de Mengülüm, Şüngülüm kapıyı sevine sevine açmışlar. Tıkırt diye. Keçi içeri girmiş. Çocuklara sıkı sıkı sarılmış. Çocuklar çok sevinmiş keçiler. Onları güzelce beslemiş, karınlarını doyurmuş, sütlerini, sularını vermiş. Güzel masallar anlatmış ve uyutmuş onları. Ertesi sabah olmuş. Keçi yine gidecek otlanmaya. Çocuklar evde duracak. Evet, Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm'ü karşısına almış ve demiş ki, bakın Hırsız uğursuz gelir. Kapıyı çalar. Sakın ha kimseye kapıyı açmayın. Sakın sakın demiş. Çocuklar atlaya zıplaya atlaya zıplaya. Anneciğim sen merak etme, biz kimseye kapıyı açmayız demişler. Ay, akıllı çocuklarım benim. Kimseye çocuklar kapıyı açmazlar tabii. Sonra keçi gitmiş otlanmaya. Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm de kapıyı güzelce kilitlemişler. Kurt ağacın arkasında oralarda bir yerlerde keçinin çıktığını görünce sine sine dişlerini birbirine gıcırtata gıcırtata taze et yemek için kapıyı tıklatmış. Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm koşa koşa kapıya gelmişler. Kimdir o gelen? Kurt da ben geldim, açın kapıyı. Bunlar bilmişler tabii ki kurt olduğunu. Koşa koşa ocağın bacasına saklanmışlar. Nasıl korkmuşlar, açmamışlar kapıyı. Aç kapıyı demişler, açmamışlar. Kurt artık çıkmış gitmiş. Akşam olmuş. Keçi gelmiş. Bas, tabii kurt kenarda bekliyor. Eyvah eyvah eyvah. Aslında keçi etrafa bakmış, gözetmiş ama kurdu görememiş. Kurt orada bir yerde saklanıyor. Kapıya vurmuş keçi. Hı, çocuklar koşu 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 anneleri geldi ya. Koşu koşu gitmişler. Kimdir o gelen? Annesi demiş. Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm. Aç kapıyı, ben geldim. Dilimde türkü, boynuzumda ot, mememde süt getirdim. Şengülüm, Şüngülüm, Mengülüm. Annesinin sesini tanımışlar. Hemencecik kapıyı açmışlar. Ah, kurt da oradan izlemiş tabii ki onları. Neyse, bir güzel doyurmuş çocuklarının karnını. Güzelce sularını, sütlerini vermiş. Her akşam olduğu gibi o akşam da masallar anlatmış çocuklarına. Güzelce keçilerini uyutmuş. Ertesi sabah olmuş. Keçi yine sıkı sıkı tembih etmiş. Sakın ha kimseye kapıyı açmayın. Çıkmış gitmiş. Çocuklar güzelce kapıyı kilitlemiş. Kurt gelmiş sine sine.
Taze et yiyecek ya. Ay nasıl mutlu, nasıl mutlu. Vurmuş kapıya. Çocuklar sevine sevine gelmiş. Annesi geldi sanıyor. Kimdir o gelen? Kurt sesine benzetmiş annesinin. Şengülüm, mengülüm, şüngülüm. Aç kapıyı, ben geldim. Dilimde türkü, boynuzumda ot, mememde süt getirdim. Çocuklar da annesi sanmışlar. Kapıyı açmışlar. Kapıyı açtığı gibi kurt Şengülüm hop diye bir midesine indirmiş. O arada diğer çocuklar Şen, Mengülümle Şüngülüm ocağın bacasına saklanmışlar. Kurt aramış, taramış, aramış, taramış bulamamış. Hiçbir yerde bulamamış. Sonra demiş ki yarın gelir sizi de yerim demiş gitmiş. Çocuklar korku içinde. Şu nasıl korkuyorlar, annelerini bekliyorlar korku içinde. Annesi gelmiş, kapıyı vurmuş. Vurmuş, açan yok. Ses seda yok. Bir daha vurmuş. Yine açan yok. Boynuzlarıyla tam kapıya vuracakken çocuklar fark etmiş kapının kırılacağını. Kimdir o gelen? Diye seslenmişler. Nasıl korkuyorlar ama. Annesi, Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm, aç kapıyı ben geldim. Dilimde türkü, boynuzumda ot, mememde süt getirdim. Çocuklar korku içinde, keçi telaş içinde. Kapıyı açmış. Anne, anne çok kötü bir gün oldu. Şengülümü bir tane hayvan gelip yedi. Çok korktuk biz anne demişler. Hii. Oy keçi, keçi nasıl kızmış, nasıl kızmış, nasıl benim şengülümü yerler. Kim yermiş benim şengülümü? Çocuklar burada sakince durun, kapıyı kilitleyin, ben geleceğim, şengülümü almaya gidiyorum. Koşa koşa az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş ve varmış çakalın damının üstüne. Vurmuş ayağıyla damına. Çakal aşağıdan var. Kim var damın üstünde? Damın direğin üstünde kim var?
Bağırmış. Şengülümü sen mi yedin? Ben yemedim Şengül'ü. Ne yapacağım ben Şengül'ünü? Şengül'ünü ne yapacağım ben? Ben yemedim. Git kurta sor. Kurda sor diyor da eyvah eyvah. Kurda sor diyor da bizim keçi kurttan çok korkuyor. E ne yapabilir ki? Hmm, düşünüyor, taşınıyor ve demirciye gitmeye karar veriyor. Gidiyor demirciye, boynuzlarına demir taktırıyor. Demirci kardeş, demirci kardeş, boynuzlarıma demir takar mısın diyor. Demirci kardeş sana bir küle kaymak, bir küle süt vereceğim. Olur mu? Takar mısın boynuzlarıma demir? Demirci kardeş de, olur tabii ki, hemen takarım demiş ve takmış demirleri. Sivri sivri demirler takmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş ve varmış kurdun damın üstüne. Vurmuş. Amanın, toprak yemeğin üstüne gelmiş. Bütün yemek toprak olmuş. Yemek yapıyormuş kurt da. Hmm, Şengülümü yedi bir de yemek yapıyor. Oo, keyfe bak sen. Sinirlenmiş. Kim var damın üstünde, damın direğin üstünde? Yemeğimi şor ettim, gözlerimi kör ettim demiş. Keçi de dışarıda. Şengülümü sen mi yedin? Me, me. Şengülümü sen mi yedin paşa? Gel paşa, gelmişem koşa koşa. Balamı sen mi yedin? Gel girelim savaşa demiş. Kurt da <laughs> nasıl nasıl sevinmiş, nasıl sevinmiş. Oo, Şengülümü yedi, üstüne de keçi geldi. Oh, daha ne olsun değil mi? Çıkmış hemen. Gel paşa. Ne demişti? <laughs> Gel paşa, gel gel. Seni de yiyen bir güzel. Demiş, çıkmış. Keçi durur mu sivri sivri demirleriyle vurmuş bir tane kurda. Kurt ne olduğunu şaşırmış. Ondan sonra karnına doğru bir vurmuş. Karnı yarılmış ve çıkartmış oradan Şengülümü. Sonra vay karnım, vay karnım demiş kurt. Keçi de ha Şengülümü yemeseydin, vay karnım demeseydin.
Demiş. Ondan sonra sivri boynuzlarıyla karnını dikmiş, Şengülümü almış ve tin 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 güzelce eve doğru yol almışlar. Eve gittiklerinde Mengülümle Şüngülüm kardeşlerini görünce öyle sevinmişler, öyle sevinmişler ki. Böylece mutlu mesut yaşamaya devam etmişler. Hepsi çok sevinmişler, şarkılar söylemişler, türküler söylemişler. Evet, bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Hmm, biri kimin üstüneydi? Ah, düşünelim düşünelim. Biri masalcının tepesine. Ay, tepeme düştü. Biri dinleyenlerin başına. Biri de ay kimdi o? Unutmayalım. Masal kahramanlarının başına. Evet, bu masal da burada bitti. Seviyorum sizi. Hadi bakalım, sevgiyle kalın, sevgiyle kocaman kucaklıyorum sizi. Görüşmek üzere bir dahaki masalda. Hadi kuzucuklarım.